Adana onlarca uygarlığa ev sahipliği yapmış, zulme karşı direnmeyi karakter edinmiş, özgürlüğünü canı pahasına savunmuş, Cumhuriyet'in kuruluş harcında çok, çok önemli bir payı olan köklü bir tarihin adıdır.
Destanı öksüz, sükutu derin meçhul askerin türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye?
beş Ocak Adana'nın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz dördüncü yıl dönümünü çok büyük bir coşkuyla Adana'da bugün biraz daha e, özel e, etkinlikleri katarak kutladık. Adanalıların katılımı da, coşkusu da çok yüksekti. E, öncelikle Allah bir daha bu memlekete düşman istilası göstermesin. E, büyük bir coşkuyla, vatan sevdasıyla bugün e, bu yüz dördüncü Kurtuluş Yıl dönümünü kutladılar. Ve şunu tüm dünyaya gösteriyoruz. Kimse e, bu topraklarla ilgili aklına kötü şeyler getirmesin, kötü niyetler getirmesin. Bu milletin çocukları yüz dört yıl önce yaptıklarını bugün çok daha fazlasını yapmaya muktedirler. Çok daha büyük bir coşku ve vatan sevgisiyle e, bütün yüreklerimiz çarpmakta. E, Bunu bir kere daha tüm dünyaya Adana'dan göstermiş olduk. Adana, Gazi'nin de söylediği gibi Kurtuluş Savaşı'na ilham vermiş bir şehir. Bu Adana'daki o zamanki yüz dört yıl önceki coşku Kuvayi Milliye'nin kurulmasına teşekkürüne Vesile olmuş, örneklik etmiş. Bugün Adana'dan tekrar tüm dünyaya bir kere daha şunu söylüyoruz ki biz her zaman vatanımız için canımızı vermeye hazırız. Bu vatanı savaşta da e, düşman istilasına karşı da korunmaya, kollamaya hazırız. E, barış zamanında da ülkemizin kalkınması, gelişmesi için birlik beraberlik içinde daha nice güzel çalışmaları yapmaya hazırız.
Göz oğlum, göz oğlum, vatanına göz.